dört Haziran iki bin yirmi iki. Bugün gazlı fren on üç denerken ön tekerde kilitleme yaşadım. Ee, birkaç gün evvel arka fren, e, bayağı bir güçsüzleştiği için bir tık sertleştirmiştim, sıkmıştım kampanayı. Ee, yani şöyle bir şey, ön tekerde kilitleme oldu. Ben düşündüm, yıllardan beri ben arka fren kullanımlarında arka fren kampana benim, e, gücü azaldığı zaman bir tık sıkıyordum ve bu şekilde kullanıyordum. Fakat, e, bu pozisyonda yani bir tık da olsa, e, sıktığım zaman arka kampana freni, e, ilk zamanlar ilk bir, birkaç gün, e, arka fren kilitlemeleriyle ara ara karşılaşabiliyordum. E, ve arka fren kilitlemesin diye, e, belki arka freni az basmakla alakalı, az basma ile ilgili olarak ön tekerde kilitlemede yaşanabiliyordu. Yani arka frene eğer çok az basarsanız, e, ön tekerde kilitlemeler yaşanabiliyor. E, dolayısıyla ben bugün düşündüm ve dedim ki ya ben bu arka freni, e, güçsüz bıraksam daha iyi değil mi? Yani olabildiğince bu arka fren güçsüz kalması bence daha önemli. Dolayısıyla ben daha evvelden arka frenin disk olanların kampanaya çevirmesinden bahsetmiştim. Lakin bugünkü olan hadise, e, yani ön tekerin kilitlemesi olayı bu işin, e, düşündüğümden daha da önemli olduğunu bana gösterdi. Dolayısıyla, e, arka fren kampana bile olsa, kampana bile olsa, e, olabildiğince güçsüz olmalı sonucuna vardım. E, yani demek ki bu, bunu düşündüğüm zaman demek ki arka fren disk olması çok tehlikeli. Skuterda da aynı şekilde, normal vitesli motorda da benim görüşüm arka frenin disk olması çok tehlikeli bir şey. Yani arka frenin kampanaya çevirmek gerekmekte ve, e, bunu da bayağı bir güçsüz yapmak gerekmekte. Benim görüşüm bu yönde. E, böyle bir karar verdim. Yani böyle bir karar verdim. Çünkü daha önceki tecrübelerimden bunu gördüm. Arka fren ara ara işte güçsüzleştiği zaman bir tık sıkıyordum. Ve o, o dönemde sıkıntılarla genelde karşılaşıyordum. Demek ki dedim ben arka frenin güçsüz kalması daha iyi. Daha iyi bir şey benim görüşüm. Çünkü arka fren güçsüz olursa, yani gevşek olursa, e, e, hani ben demiştim ya arka fren kilitlenmesin ama kitlemeye yakın basılsın. Yani o kitlemeye yakın basılma oranına e, daha e, kişi rahat basabilir. Yani arka fren güçsüz olduğu zaman daha rahat basabiliyor. Ama güç, biraz güçlü olduğu zaman arka fren bu sefer e, daha çabuk kitleyebiliyor. Dolayısıyla da e, kitleyebilir korkusuyla arka frene kişi az basabilir. Az bastığı zaman bu sefer de önde kitleme sıkıntısı olabiliyor. Eğer velev ki arka fren kitlese bile, hani bayağı bir gevşetilirse arka fren, eğer buna rağmen arka frende bir kitleme yaşanırsa ayak hemen hızlı bir şekilde çekilip tekrar kilitlenmeyecek şekilde basılabilir. E, zaten e, güçsüz bir arka frende eğer arka fren kilitlenirse bu zaten e, daha tehlikesiz bir e, arka fren kilitlenmesi olarak düşünüle, düşünülebilir. Yani güçlü bir arka frene göre. Dolayısıyla sonuç olarak e, arka frenin e, disk olması benim kanaatim scooter da dahil olmak üzere çok tehlikeli bir olay. E, arka fren hem kampana olmalı hem de e, bayağı bir e, gevşek ve güçsüz olmalı diye düşünüyorum.